Samsun'da sahibiyle birlikte 4 yıldır yaşayan Goldi isimli köpek, Çiftlik Caddesi'nin adeta maskotu oldu. İnsanlarla top atarak oyun oynamaya çalışan sevimli köpek Goldi, sahibi Ceyhun Karamangil'den aldığı eğitim ile Samsunluların gönüllerini kazandı.
Goldi bizimle birlikte 4 yıldır beraber. Ondan önce büyük Goldi vardı. Maalesef o lenf kanserinden öldü. Öldükten sonra arkadaşlarımız bize üzüldüğümüz için bunu getirdiler yavruyken. Ve Goldi ile maceramız başladı. Şu anda çok mutluyuz onunla. Çocukların sevgilisi bu. Şimdi bana şeyi çok soruyorlar. Eğittiniz mi? Eğittik. Neyle eğittik? Sevgiyle eğittik. Bizim için, bizi sevdiği için yaptığı şeyler hep sevgiden oluyor. İşte top atar, getirir, oyuncaklarıyla oynar, onları bizi güldürür falan. Böyle dostumuz artık, her şeyimiz. Günde 2-3 kere mesela bu cinslerin gezmesi lazım, Golden'ların. Bunu başarabiliyor musunuz? İşte diyor benim çocuğum çok istiyor, alayım. Ya çocuğunuz 3 gün sonra hevesi geçiyor. Size kalıyor. Siz bunu yapamazsanız ki ben bu caddede çocuklarından kendilerine kalan ebeveynler görüyorum. Köpek gezdiriyorlar. Soruyorum. Ya çocuk aldı bıraktı, ben mecburen bakıyorum diyen birçok ebeveyn. O yüzden 10 kere düşünüp bir kere köpek sahibi olmalarını tavsiye ederim.